99 kelimeyi ezberle gir cennete. Kocanı razı et gir cennete. 40 hadis ezberle gir cennete. 3 kez tevbe edenin her günahı affedilir. Bir köre 40 adım yardım edenin her günahı affedilir. Kişi ana babasının kabrinde Yasin okursa tüm günahları sıfırlanır. Nebinin kanından içen cehenneme girmez. Çocuğuna Muhammed ismini koyan cennetliktir. Kur'an'ı ezberle gir cennete. 70 akrabanı da bonus olarak götür. Kertenkele öldür kap 100 sevabı. Resulü rüyada gören cehenneme girmez. Unutulmuş bir sünneti ihya et, kap 100 şehit sevabını. Bu nasıl mesela? Deve sidiği iç, unutulmuş bir sünnet. Kara köpek öldür, unutulmuş bir sünnet. Cariye edin, çocuk gelin al. Bunlar unutulmamışlar yalnız. Böyle bir dinde ahlaklı olmak mümkün mü size soruyorum. Dahası var. Kıl namazı o günün her haltını sıfırla. Git cumaya o haftanın her haltını sıfırla. Tut Ramazan'ı o yıl yediğin her haltı sıfırla. Çık Arafat'a bir ömür yediğin haltları sıfırla. Onu beceremezsen kadir ve şefaat yedekte. Böyle bir dinde ahlaklı olmak mümkün mü? Niye ahlaklı olsun ki? Niye olsun ki? Gerek yok. Çünkü aslında bunların hepsi hadis, biliyor musunuz? Hem de en sahih kitapta hadis.